Bir kütüphane elemanının sahne üzerindeki yansıması kütüphane elemanından bağımsız olarak değiştirilemez. Ancak bu yansımaların ekran üzerindeki koordinatları ya da dönmeleri ya da buna benzer bazı özellikleri değiştirilebilir. Benzer bir şekilde bir kütüphane elemanının sahne üzerindeki yansımasının rengini örneğin Paint Bucket Tool gibi araçlarla farklı renklere boyayamazsınız. Bu işlemi yapabilmek için kütüphane elemanının kendisinin değiştirilmesi gerekmektedir. Ya da yansımanın belli bir özelliğini değiştirmemiz gerekmektedir. Bir kütüphane elemanının değiştirilmesiyle beraber bunu kullanan tüm yansımaların sahne üzerinde değiştirilmesi sağlanabilir. Bunu görebilmek için kutu adındaki kütüphane elemanımız üzerinde değişiklik yapalım. Değişiklik yapmadan önce araçlardan Selection Tool'u yani seçim aracımı alıyorum. Bir kütüphane elemanını değiştirebilmek için kullanabileceğimiz iki tane yöntem var. Bunlardan ilki kütüphane elemanının ikonunun üzerine tıklamak. Bu işlemi yapmadan önce bir şey dikkat etmenizi istiyorum. Şu anda biz sahne birdeyiz. Kütüphane elemanının üzerine iki kez tıkladığımız zaman yukarıdaki ibarede şu anda kütüphanedeki kutu elemanının içerisinde olduğumuzu görmekteyiz. Eğer siz de bu şekilde bir ibare görmüyorsanız burada şu anda doğru kütüphane elemanının içerisinde değilsiniz. Kütüphane elemanının içerisine girdikten sonra gerekli değişikliği yapalım. Örneğin bu dikdörtgenin sağ üst köşesini farklı bir konuma taşıyorum. Tekrar sahneye dönebilmek için programın üst tarafında bulunan sola ok işaretine ya da sahne birin üzerine tıklayabilirim. Tıklamamla beraber bu kütüphane elemanının sahne üzerindeki yansımalarının hepsinin aynı şekilde değiştiğini görebilirsiniz. Daha önce de bahsetmiş olduğum gibi kütüphane elemanlarının yansımaları birbirinden bağımsız şekilde döndürülebilir ya da ölçeklenebilir. Bir kütüphane elemanını değiştirdiğiniz zaman bu değişiklik tüm yansımalara, bunlar döndürülse, boyutlandırılsa bile etki edecektir. Şimdi bir daha değişiklik yapalım. Değişiklik yapmak için kutu elemanının üzerine ilk kez tıkladım. Değişikliğimi yapıyorum ve sahneye tekrar dönüyorum. Gördüğünüz gibi yapmış olduğum bu değişiklik tüm kütüphane elemanlarına yansıdı. Kütüphane elemanları üzerinde değişiklik yapmak için kullanabileceğim ikinci bir yöntem ise bazı durumlarda daha avantajlı oluyor. Biraz önce dikkat ettiyseniz herhangi bir kütüphane elemanının üzerine tıkladığım zaman sadece o kütüphane elemanını görüyorum ve bu tür bir değişiklikte örneğin cismi çok büyüttüğüm zaman diğer cisimlerin üzerine gelmesini sağlayabiliyorum. Bu tür karışıklıkların önüne geçmemek için cismin üzerine sahnede iki kez tıklayarak da kütüphane elemanı üzerinde değişiklik yapabilirsiniz. Bunun diğer değişiklikten farkı, bu değişikliği yaparken sahne üzerindeki diğer kütüphane elemanlarını da gözlemleyebiliyoruz.
Evet. Şu anda ana sahneye de dönmek için tekrar Scene bir ya da sol oka tıklayarak ana sahnemize geri dönelim. Burada önemli olan, bir kütüphane elemanının değiştirildiği zaman bu kütüphane elemanına yansıması olan tüm elemanların da değişeceğini unutmamaktır. Eğer kütüphane elemanı değiştiği zaman sahne üzerindeki yansımaların değişmeleri, değişmemesini istiyorsanız farklı bir kütüphane elemanı oluşturmanız gerekmektedir.